Süleyman Demirel Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanlığı ile Türk Terapistler Derneği'nin beraber düzenlemiş olduğu Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Eğitimleri etkinliği öğrencilerle buluştu.
Süleyman Demirel Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanlığı tarafından düzenlenen eğitim etkinlikleri arkamda görmüş olduğunuz bu salonda gerçekleştirildi. Fizyoterapi ve rehabilitasyona dair detaylı bilgilerin aktarıldığı etkinlik ise Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ferdi Başkurt, faydalı ve etkili bir etkinlik geçirdiklerini, aynı zamanda öğrencilerin de yoğun ilgi gösterdiklerini belirtti.
Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nin düzenlediği bir etkinlik serisinin bir parçası bugün Isparta'da gerçekleştirilen etkinlik. Isparta İl Temsilciliği ve fakültemiz Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölümünün işbirliğiyle gerçekleştirildi. Bunun için şehir dışından Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden ve Pamukkale Üniversitesi'nden bazı hocalarımızı, alanında uzman bazı hocalarımızı davet ettik. Amacımız öğrencilerle bu konuk olan hocalarımızı bir araya getirmekti ve işte onların bilgi ve deneyimlerini öğrencilerimize aktarabilmekti. Bu anlamda faydalı ve güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimiz de çok ilgi gösterdiler. Aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ki bizim kardeş üniversitemiz, oradan da çok sayıda öğrenci arkadaşımız geldi, meslektaş adayımız geldi. Bir arada olmaktan çok mutlu olduk ve çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Üniversitemiz Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğretim üyeleri Doktor Mehmet Duray ve Doktor Tuğba İnce Parpucu gerçekleşen etkinlik hakkında duygularını ifade etti.
Çok heyecanlıyız. Şöyle, Türkiye Fizyoterapistler Derneği olarak öğrencilere yönelik yaptığımız ilk etkinlik yeni dönem içerisinde, yeni dönem seçimleri sonrasında ve biz buna Isparta olarak ev sahipliği yaptık. Periferden de hocalarımız geldi, çok fazla katılımcılarımız var. Kısa sürede çok güzel organize olduk. Sizlerin desteğiyle beraber bunu perifere de yayıyoruz. Pek çok farklı camiayla çalışma fırsatı bulduk ve farklı meslek mensuplarından da arkadaşlarımız bizi dinlemeye geldiler. Bu anlamda hem öğrencilerimize öncülük ettiğimiz için hem de fizyoterapi mesleğine kalpleri biraz daha ısındırabildiğimiz için çok memnunuz, çok heyecanlıyız. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle gerçekten çok mutluyuz bu etkinliğe katıldığımız için. Derneğimizin bir etkinliği, aynı zamanda Süleyman Demirel Üniversitesi Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölümü'nün ortaklaşa yaptığı bir etkinlik. Öğrencilerimiz de farklı bir ortamda, özellikle de bu Covid sonrası yüz yüze ortamda onlarla bir araya gelmek. Yine Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencilerimiz de var ve öğretim üyelerimiz de var.
Onlarla birlikte bu etkinliği gerçekleştirmek bizim için mutluluk verici oldu.
Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nilüfer Çetişli Korkmaz ve Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Melda Soysal Tomruk ise konuşmacı olarak katıldıkları etkinlik hakkında duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Harika bir organizasyon. <laughs> Yani buraya gelmek benim için inanılmaz güzel. Organizasyon hani kısa süre içinde bu kadar güzel bir organizasyon yapılması, farklı başlıklar, çok ilginç başlıklarda hocalarımızın davet edilmiş olması ve bu kadar yoğun bir katılımcıyla beraber aktivitenin gerçekleştirilmiş olması çok çok güzel. Yani hem derneğimizin hani farklı bir misyonunu, görevini yerine getirmiş oldu. Niye? Tüm fizyoterapist arkadaşlarımızın ortak bir camianın elemanıyız. Hep beraber birlik içinde bilgilerimizi tazeleme, bilgilerimizi yenileme anlamında çok çok büyük bir katkısı, çok büyük bir emeği var derneğimizin. Tabii burada hani farklı iller yapıyorlar ama Süleyman Demirel Üniversitesi'nin tüm öğretim üyelerinin, aktif öğretim elemanlarının aktif katılımıyla, desteğiyle gerçekten çok güzel, inanılmaz güzel bir organizasyon olmuş. Umarım hani farklı hocalarımızdan böyle birer kuple farklı bilgileri almış olmamız da bizim mesleki gelişimimize, kişisel gelişimimize de çok büyük katkısının olacağına canı gönülden inanıyorum. Emeği geçen, bu fikri düşünen, emeği geçen her bir, yani genç arkadaşlarım da var burada. Sadece öğretim elemanı bazında değil, herkesin bir ucundan tutmuş olması bu aktivitenin de güzelliğini gösteriyor zaten. <laughs>
Derneğimizin bu duyarlı organizasyonu için ve Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümündeki öğretim üyeleri ve organizasyon komitesine teşekkür ediyorum. Sizlerle buluştuk. Farklı üniversiteden öğrencilerimizle birlikte bilgi aktarımı, bilgi paylaşımı yapılabildi. Bu anlamda güzel bir etkinlik olduğunu, faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım bundan sonraki süreçlerde de birlikte oluruz. Aslında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ve Süleyman Demirel Üniversitesi çok ayrı iki üniversite gibi görünmesine rağmen kardeş üniversite diye biz birbirimizi tabir ediyoruz ve uzun yıllardır da hocalarımızı zaten tanıyoruz. Hepimizin geçmişinde birbirimizle iletişimimiz oldu bir şekilde. Devamının gelmesini çok istediğim güzel bir akademik toplantı.
Etkinliğe katılan öğrenciler etkinlikten verim aldıklarını ifade etti.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik planlandı ve çok güzel gidiyor şu an. Pamukkale'den, ondan sonra Burdur'dan hocalarımız katıldı ve çok değerli bilgilerini bizlerle paylaşıyorlar. Onlarla bir arada bulunmak ve fakültemizdeki, bölümümüzdeki birçok arkadaşımızla hep beraber aynı ortamda aynı bilgileri dinlemek gerçekten çok mutluluk verici.